Arkadaşlar ufak bir şey söylemek istiyorum. Şu an Salihli'deyim. Bir önceki durağım Alaşehir'di. Alaşehir'de e, yaklaşık bir buçuk iki saat bekledikten sonra otostop bulabildim. Şu an yaklaşık bir saattir Salihli'de bekliyorum. E, hala otostop bulamadım. E, yönüm İzmir'e doğru. Hani bu Manisa bölgesinde otostop çekecek olan arkadaşlar, e, sizden bilgi paylaşmış olayım. Kesinlikle Alaşehir, e, Turgutlu, Salihli bölgesi otostopa açık bir bölge değil. Bilginiz olsun. Hani şu an çevre yolu üzerinde olmama rağmen e, insanlar fazla e, otostop çekenlere yardımcı olmuyorlar. Ha, İlla ki içlerinde yardımcı olanlar var, yok değil. Ama e, şöyle söyleyeyim, e, yüz tane de bir tane zor oranlamak gerekirse.